Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Ata Yayınları'nın sizler için hazırladığı dördüncü sınıf Türkçe beşinci fasikülde yer alan noktalama işaretleri konusunu işlemeye devam edeceğiz. Haydi dersimize başlayalım. Yay ayraç. Yay ayraç nerelerde kullanılır? Yay ayraç, cümledeki anlamı tamamlayan ve cümlenin dışında kalan ek bilgiler için kullanılır. Örneğimize bakalım. Sena bu kitabına, bu ikinci şiir kitabıdır. En duygusal şiirlerini almış. Bu ikinci şiir kitabıdır. Cümlenin dışında kalan ek bilgidir. Cümlenin dışında kalan ek bilgiler yay ayraç içine alınır. Anadolu kentlerini, köylerini, köy sözünü de çekinerek yazıyorum. Gezsek bile görmek için değil, kendimizi göstermek için geziyoruz. Köy sözünü de çekinerek yazıyorum. Cümlenin dışında kalan ek bilgidir. Cümlenin dışında kalan ek bilgiler yay ayraç içine alınır. Yay ayraç, tiyatro eserlerinde oyuncuların yapması gereken hareketleri açıklamak ve göstermek için kullanılır. Örneğimize bakalım. Hakan ayağa kalkarak bunu söylemiş olamaz. Akif sinirli. Söylemiş işte. Burada Hakan'ın yapması gerekenler, burada Akif'in yapması gerekenler yay ayraç içine alınmış. Yay ayraç, alıntıların aktarıldığı eseri ya da sanatçıyı belirtmek için kullanılır. Örneğimize bakalım. Yaşamaz ölümü göze almayan, zafer göz yummadan koşana gider. Bayrağı kanının alı çalmayan, gözyaşı boşana boşana gider. Buradaki dörtlük, Faruk Nafiz Çamlıbel'in şiirinden alınmıştır. Bu dörtlüğün Faruk Nafiz Çamlıbel'e ait olduğunu göstermek için yay ayraç kullanılır. Bir yazının maddelerini gösteren sayı ve harflerden sonra kapama ayracı konur. Örneğimize bakalım. I maddesi, A maddesi, B maddesi, madde bir, madde iki. Örneğimizde maddeleri gösteren sayı ve harflerden sonra kapama ayracı konmuş.
Örnek sorumuzu çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraç gereksiz kullanılmıştır? Seçeneklerimize bakalım. Eş sesli yani sesteş sözcükler dilimizde oldukça fazladır. Burada eş sesli sözcükler ile sesteş sözcükler aynı anlama gelir. Aynı anlama gelen sözcüğün diğer söylenişini belirtmek için yay ayraç kullanılmış. Mevlana ünlü düşünürlerimizden biridir. Burada Mevlana'nın doğum ve ölüm tarihlerini belirtmek için yay ayraç kullanılmış. Haydar gözlerini silerek bu hemen böyle söylenir mi? Burada tiyatro eserlerinde konuşanın hareket ve durumunu belirtmek için yay ayraç kullanılmış. Ona dikkatli yaklaş çünkü beklemediğin tepkiler verebilir. Burada sonuç bildiren ifade yay ayraç içine alınarak yay ayraç gereksiz kullanılmıştır. Doğru cevap D seçeneği. Kesme işareti. Kesme işareti nerelerde kullanılır bakalım. Kesme işareti özel adlara getirilen bazı ekleri ayırmak için kullanılır. Örneğimize bakalım. İzmir'de birkaç gün kaldık. İzmir özel isim. Sonuna gelen D eki kesme işareti ile ayrılır. Özgür'ün yerini bilen var mı? Özgür özel isim. Sonuna gelen ün eki kesme işareti ile ayrılır. Kesme işareti sayılara gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Örneğimize bakalım. Ben sabah yedi kırk beşte uyandım. Sevgi ikinci katta oturuyor. O genç bin dokuz yüz doksan dokuzda doğmuş. Ekim'in yirmi dokuzuncu günü. Örneğimizde görüldüğü gibi sayılara gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılır. Büyük harfle yapılan kısaltmalara getirilen ekler, kısaltmanın son harfinin okunuşuna dikkat edilerek kesme işareti ile ayrılır. Örneğimize bakalım. T B M M D, T R T D N, T D K N I N, T L Y.
Örneğimizdeki gibi büyük harfle yapılan kısaltmalara getirilen ekler, kısaltmanın son harfinin okunuşuna dikkat edilerek kesme işareti ile ayrılır. Uyarıya dikkat edelim. Kurum, kuruluş ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Atatürk İlkokulu Müdürlüğü'ne görüldüğü gibi N eki kesme işareti ile ayrılmadı. Türkçe'de özel adlara gelen bazı ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. İstanbullu, Yozgatlılar. Görüldüğü gibi lu ve lar eki kesme işareti ile ayrılmadı. Örnek sorumuzu çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti kullanılması gereken bir sözcük vardır? Seçeneklerimize bakalım. Ağabeyim çok güzel Çince konuşur. Kesme işareti kullanılması gereken bir sözcük yok. Onlar da bizim gibi Antalyalı oldu. Kesme işareti ile kullanılması gereken bir sözcük yok. Fırat Nehri'nin üzerinde baraj var. Nehrinin sözcüğüne gelen eki ayırmak için kesme işareti kullanılmalıdır. Japonlar çok çalışkan insanlardır. Kesme işareti kullanılması gereken bir sözcük yok. Kesme işaretinin kullanılması gereken sözcük C seçeneğindedir. Doğru cevap C seçeneği. Eğik çizgi. Eğik çizgi nerelerde kullanılır bakalım. Eğik çizgi adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ve semt ile şehir arasına konur. Örneğimize bakalım. Apartman numarası ile daire numarası arasına eğik çizgi konur. Kurtuluş Ankara, semt ile şehir arasına eğik çizgi konur. Eğik çizgi, tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konur. Örneğimize bakalım. Gün, ay, yıl ayırmak için eğik çizgi konur. Gün, ay, yıl eğik çizgi ile ayrılır. Gün, ay, yıl ayırmak için eğik çizgi konur.
Eğik çizgi genel ağ adreslerinde kullanılır. Örneğimizde genel ağ adresinde eğik çizgi kullanılmış. Eğik çizgi şiirlerde, yapılan alıntılarda, mısraların yan yana yazılması gereken durumlarda mısraları belirtmek için kullanılır. Örneğimize bakalım. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Burada İstiklal Marşımızın iki mısrası yan yana yazılmış. Mısraları belirtmek için eğik çizgi kullanılmış. Örnek sorumuzu çözelim. Aşağıdaki adreslerin hangisinde eğik çizgi doğru yerde kullanılmıştır? Seçeneklerimize bakalım. Menekşe Mahallesi, Ataç Sokak. Burada eğik çizgi yanlış kullanılmış. B seçeneğinde eğik çizgi apartman numarası ile daire numarası arasına konmuş, doğru kullanılmış. No yedi Ankara. Burada eğik çizgi yanlış kullanılmış. Atatürk Caddesi No yedi. Burada eğik çizgi yanlış kullanılmış. B seçeneğinde eğik çizgi doğru kullanılmış. Doğru cevap B seçeneği. Arkadaşlar, dersimizi burada bitirdik. Konularımızın pekişmesi için hazırlanan etkinlikleri, testleri, ev çalışmalarını size bırakıyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.